Zor mu?
Yani ne bileyim, normalde ders çalışırken test çözmekte bu kadar zorlanmıyorum ama bugün bir kafamı toparlayamadım.
Derya ile küsmüşsünüz belli.
Yani küs değiliz aslında da aramız bozuk gibi.
Dilek seni sıkıştırıp duruyor bir sebepten. Sen de kafandaki sorulardan mevzunun kareköküne indin, sonucuna ulaşamadın bir türlü.
Serdar, sen beni bazen korkutuyorsun biliyor musun?
Neden?
Sanki aklımdan geçen her şeyi okuyormuşsun gibi.
Keşke okuyabilsem. Ama gözlemlerim sağlamdır. Bir de matematiğim.
Ya bence sen doktor olacağına dedektif olmalısın.
Şimdi x eksi bir eşittir bir. X eşittir iki. Yani cevabımız Ceyhan.
E bravo bize.
E bence de bir Ceyhan kolay bulunmuyor.
Dönüş. Serdar.
<laughs> Merhaba Nesrin teyze. Hayırlı olsun bu arada.
Nesrin teyze.
Özür dilerim hocam.
Hocam.
Şey yani özür dilerim öğretmenim.
Herkes teneffüste dışarıda. Niye siz ikiniz buradasınız? Ne yapıyorsunuz?
Ee, bir soru vardı da onu çözmeye çalışıyorduk anne.
Anne. Bak Dönüş, sabah da yaptın aynı şeyi. Anne yok kızım. Öğretmenim.
Haklısın. Ağız alışkanlığı işte, özür dilerim. Ee, ben bir Dilek'e bakayım. Sorunun cevabı Ceyhan'mış ya, ona da söyleyeyim. Anne, ay öğretmenim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.